Yangın gece saatlerinde Barış Mahallesi 4497 sokakta bulunan tek katlı evde meydana geldi. İddiaya göre tek katlı evden alevlerin yükseldiğini gören mahalleli durumu polis ve itfaiye ekiplerine bildirdi. O sırada büyüyen alevler yanan evin bitişiğindeki oğlunun evine de sıçradı. Alevler her iki evi de sararken oğula ait evin çatısı çöktü. Her iki evde de mahsur kalan 6 kişi mahalleli tarafından evin camında bulunan demir korkulukların canavarla kesilmesi sonucu dışarı çıkarıldılar. İhbar üzerine adrese gelen itfaiye ekiplerince yanan evlere müdahalede bulunuldu. Öte yandan her iki evdeki yangında itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu söndürülürken ilk belirlemelere göre yangının elektrik kontağından çıktığı değerlendirildi. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.